Merhaba. Hepinize merhaba, merhaba, merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün su tankı incelemesi. Ben on. İlk Ben on ama. Öyle arkadaşlar. Şurada maskesi vardı, onu kaybettik. Arkadaşlar bakın. Böyle olabiliyor kola. Böyle olabiliyor. Arkadaşlar bundan sonra çok fazla konuşmayacağım. Yoksa dakikamız yetmiyor ya. Neyse hadi biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar bakın. Şurada eklem var. Şöyle. Ben bunu daha çok Iron Man olarak kullanıyorum. Bakın Endgame'deki Iron Man gibi çünkü. Ortasında da ışın şey var. Arkadaşlar bakın ayakları böyle. Şurasında da eklem var tabii ki de. Fark ettiniz mi? Ve görüşürüz man. Görüşürüz.